Merhaba arkadaşlar, ilk tarifim olarak bugün sizlerle beraber tam buğday ekmeği yapmaya karar verdim. Öncelikle hamuru için üç su bardağı tam buğday ununu bir kaba alalım. Ortasını elinizle açarak iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı instant maya, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Şimdi bir su bardağı ılık su ile yavaş yavaş hamurumuzu yoğuralım. Hamur hafif ele yapışan yumuşak bir hamur olmalı. Tabi kullandığınız unun markasına göre ufak tefek değişebilir. Siz kendinize göre kıvamını ayarlayın. Hamurumuzu toparladıktan sonra öncelikle üzerini streç film ile kapatalım. Daha sonra üzerine temiz bir örtü ile kapatalım. Yaklaşık kırk dakika boyunca ılık bir ortamda hamurumuzun mayalanması için bekletelim. Sürenin sonunda kabaran hamurumuzu un serptiğimiz tepsimize alalım. Un serpmemizin sebebi elinize yapışmaması için. Daha sonra hamuru ekmek şekline getirelim. Şekillendirdiğimiz hamurumuzu fırın tepsisine alıp üzerine çizikler atarak daha güzel görüntü elde etmesini sağlayabilirsiniz. Yine üzerine temiz bir örtü örterek hamurumuzu yaklaşık bir saat kadar tepsi mayasına bırakalım. Evet, yumuşacık mayalanmış bir kıvama ulaştıktan sonra iki yüz derece ısıttığımız fırının fansız ayarında önce on beş dakika ekmeğimizi pişirelim. Üzeri kızarmaya başladığında sıcaklığı yüz altmış dereceye düşürüp yirmi beş dakika daha pişirmeye bırakalım. Evet, yumuşacık kıvamı ve burnumuzu alan buram buram kokusuyla işte hazır. Lezzetli ve pratik tarifler için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, afiyet olsun.